Merhaba arkadaşlar, bugün anneciğime ilk videom hakkında yorumlarını söyleyeceğim. Evet anneciğim.
Evet, kızım öncelikle çok cesur davranmış ve içindekileri çok doğalca, içinden geldiği gibi paylaşmış. Öncelikle kızımı bu sebeple tebrik ediyorum. Kızımın evet maalesef ki bir konuşma güçlüğü problemi var ve Ece bu durumdan çok rahatsız olmamaya çalışsa da ben biliyorum ki üzülüyor. Ama bunu aşacağına inanıyorum ben. Hep birlikte inşallah aşacak. Allah başka dert vermesin kimselere. Güzel kızım son derece olduğu gibi doğal haliyle sizlere video çekiyor. Çekmeye de devam edecek çünkü bu işi çok seviyor.
Evet.
Bu iş değil, hobi desek daha doğru olur bence. O yüzden onun videolarını beğenmeniz Ece için çok güzel bir moral olacaktır. Kendini iyi hissedeceğini düşünüyorum. Çünkü insan <clears throat> beğenildikçe, sevildikçe, değer gördükçe daha çok mutlu olur. Bu sıkıntılı süreçte korona ortamında ne yazık ki en azından böyle bu tarz şeylerle birbirimizi motive edeceğimizi düşünüyorum ben. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi annem söylediklerini <laughs> söyledi. Şimdi de ondan 8 görüntüleme istiyorum. Evet.
8 görüntüleme derken?
Yani 8 izlenme. Anladım.
8 izlenme, evet. 8 izlenme ilk paylaşımda çok güzel bir başarı bence. İnanıyorum ki daha ilerleyen saatlerde daha çok beğeni alacaktır. Bu güzel bir şey. Gelişme tamamen kendi kendine, kendi iradesiyle çekip kızım koydu bana sorarak. Ben de onun bu yapmak istediğine engel olmak istemedim. Zaten engel olunacak da bir şey yoktu. Tamamen içinden geldiği gibi YouTube grubundaki güzel insanlarla paylaşmak istedi.
Evet. Bu kadar arkadaşlar. Ve şimdi annemden son bir şey isteyeceğim. 3 like şeyi konuşması istiyorum.
3 like.
Evet.
3 like için yani çok hızlı bir şekilde gelen like'lar bunlar.
<laughs> Evet.
Daha da devamının geleceğini düşünüyorum. O 3'ler 13 olur, 23 olur, 33 olur vesaire vesaire artar gider.
Evet yani. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Anneciğim bay bay der misin?
Bye bye.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakal.